Arkadaşlar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarım bitti. Burada da görebildiğim tablomdan çıkan atları aktaracağım sizlere. Umarım denk getiririz, iyi sonuçlar alırız. Birinci koşu şartlı dişi yarışı. 5 ve 4 arasında bir yarış. 4 az da olsa favorim. Son yarışta ikincilik olduğu için. Aynı gün koşmuşlar sanırım, 4 ile beraber koştular. Bu at ikinci gelmiş. Ben de kazanır da çıkıyor. Diğerleri de var. 32 gün önce koşan. İkinci koşu Maiden Altınoğlu Safkan tabelasız, grubun en kaliteli atı. 7-3-8 rakip yakınlar birbirlerine. 2 handikapı düşük, sürpriz öneririm bu durumda. 6 koşarsa bu grubu geçebilir, o kaliteye sahip. 7-3-8 bunlar da birbirlerine rakip olabilecek durumdalar. Üçüncü koşu şartlı 2 yaşlı İngilizlerin şartlı yarışında 4 ve 2 nolu safkanlar kalite handikap puanlarıyla son yarışları kazanmalarıyla ben de ön planda çıktılar. 4-2-2-4. Sürprizini grubun en kaliteli atı 7 yapar. Diğer kazancı yüksek safkanda 1. Bu 2 ve 4 eksik koşarsa yerlerine geçer. 5'in maiden çıkışı aldığı handikap çok düşük arkadaşlar. Hani yukarıdaki atların çok eksik koşmasına bağlı 5 ve 6'nın yarış kazanması. Dördüncü koşu şartlı mücadelede Altınoğlu Safkan tek olabilir. Kazancı yüksek, kaliteyi düşürmemiş bir safkan. Ondan daha kaliteli 2 ve 4 nolu safkanlar var. Rakip olurlar. 7 ve 5'i de çok sürprize öneririm bu tip gruplarda. 6 direkt olarak favori atımı oldu. Koşar durumda kazancı yüksek bu safkanın kazanma potansiyeli de yüksek oluyor. 5. koşu şartlı dişi 4 nolu safkan tek olabilir. Grubun en kaliteli atı Louis Size. AGF ağırlığını taşır. Kayba gitmezlerse kazanır. O kayba gitme potansiyelini de her zaman böyle atlar barındırır. 5 rakip olarak öneririm. Böyle bir terslik durumda yerine 5 geçecektir düşüncesindeyim. Diğer atların yazımını size bırakıyorum. 6. koşu şartlı dişi 4 nolu safkan kazanır da bir rakibi var. O da kazancı yüksek. 7 nolu safkan 4-7-7-4 bitmesini beklediğim bir yarış. Sürprizini 6 nolu safkandan bekleyebiliriz. Görebildiğim bu. 7. ve son koşu şartlı mücadele 5 nolu safkan yüksek AGF kazanabilir. Yalnız bu AGF'yi de geçecek bir 4 nolu safkan var. Hatta 3-2 var ama hani yeriniz varsa son ayak bu yüksek AGF'yi yanına at yazmak isteyen arkadaşlara Louis Saez bakın. 4 rakip 3-2 sürpriz yapabilecek durumdalar. Kalite handikap puanları bana bunu söylüyor. Tek kullanacak arkadaşlara itirazım yok. Grubun en çok kazanan safkanı 5 nolu safkan. Bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar da şansınız açık olsun. Hoşçakalın.